Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Aracımız yine CLIO 4. Aracımıza neler yaptık? Ayarlı Amerikan park yaptık. Aynalar dahil. Kısalarına odaklı led taktık. Sislerine odaklı led taktık. Ve ayak altı led aydınlatma yaptık. Bu aracımızın daha önceden Amerikan parkı varmış. Amerikan parkı kaput altındaki bağlantıları iptal ettik. Şu kısımlardan kablolar geçiyordu. Soket diplerinde şurayı yine düzgün bir şekilde getirdik. Büyük odaksız büyük kasa led takmışlar. Onun kapağını düşürmüş. İlerleyen dönemde uzunlarına da led takacağız. Ve cam kapama modülü yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle kapılar açıldığında ayak altı ledler yanıyor arkadaşlar. Ön ve arka olmak şekilde yaptık. Şöyle Amerikan parkları gösterelim. Hatta park sis, far hepsini bir göstermiş olalım. Kısa farlarımız bu şekilde. Sislerimiz bu şekilde. Odaklı led arkadaşlar. Odaklı led olduğu için şöyle şu an sisleri kapatayım. Bakın karşıda duvarda yansımadan belli oluyor zaten. Aracın far hizasında bir çizgi oluşuyor. Oradan yukarısını aydınlatmıyor. Amerikan Park'ta dediğim gibi gizli montaj, aynaları da dahil ediyoruz. Aynalar dahil edilirken Amerikan Park'ta kapı döşemesinin arasından hiçbir yerden kablo geçmiyoruz. Kapı döşemesini veya aynayı sağ ve sol hiçbir şekilde sökmüyoruz. Şimdi farları kapatalım. Cam kapama ve ayna kapama modülüne gelelim. O da soket sistem arkadaşlar. Eller serbest modda da çalışıyor. Şu an şöyle eller serbest modda çalıştırmayı deneyeceğim araçtan. İçerisi dar olduğu için uzaklaşmaya çalıştırayım kartı biraz. Alanım yetmedi. Karttan kilitledim. Ön camları ve aynaları otomatik kapattı. Daha sonra sağ arka cam ve en son sol arka cam kapattı arkadaşlar. Önleri aynı anda kapatıyor. Arkaları tek tek. Önler kapalıysa direkt arkaları kapatıyor. Ya da arkalar kapalıysa önler ve aynalar. Sistem bu şekilde. Karttan açtığımızda da aynaları otomatik açıyor. Camlar kapalıysa karttan diyelim kilitledik. Sadece aynaları kapatıyor arkadaşlar. Böyle bir sistem. Soket sistem modülümüz kapı tesisatının içinde kablolarda kesme biçme bir şey olmuyor. Sadece iki yerden ek alıyoruz. Bu şekilde. Videonun açıklama bölümünde WhatsApp mesaj numarası bırakacağım. Mesaj yoluyla iletişime geçebiliriz. Mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.